Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Vallahi <laughs> sıcaklarda, sıcaklardan şikayet edenleri şimdi daha çok anlıyorum. Hani ne derler? Tabiri caizse eşekten düşeni eşekten düşen anlar. <laughs> Aynen de öyle. Bayağı bir sıcak arkadaşlar. Allah'tan sukulentler burada alışık olduğu için, ama tabii birazcık yananlar da var. Şimdi fark ettim. Bu böyle biraz bordolu falan ya. Bakın. İnşallah kendisini tamir eder. Bunlarda bir şey yok. Çok güneş olduğu için o kadar kaliteli bir video olmuyor. Ee, şu güneşlikleri bir kapatayım. Arkadaşlar güneşlikleri de kapatmadım. Yani istesem korurdum. Ama bunların sekiz saat güneş almasını öğütleyen Sezar, Sezar'a güvenerek kapatmadım. Sadece şu biraz yandı. Buranın sıcağı da öyle Türkiye'nin sıcağına benzemiyor. Burada bir şey yok. Kestim ama arkadaşlar bakın. Sanki o tarafa gitme dedim, gitmedi. Başka tarafa büyüyor. Şu güzelliklere bakın, harika. Bu ciğerler de maşallah. Buraya diktiklerimi bile kapattılar. Baldiler, işte graptolar. Hepsi muhteşem arkadaşlar. Kabarcıklarım da öyle. Tabii bunların şeyi durdu biraz, büyümesi bu sıcaklarla beraber. Tam büyüyeceklerdi. Yine bir tabir söyleyeceğim. Bizim oranın tabiri. Sevdalık günlerime geldi çattı Ramazan diye. Evet, bunlara da güneş çarptı diyelim. Evet. Lilipet harika. Toprak almıştım arkadaşlar. Onları karıştırıyorum şu an. O yüzden burası biraz indirdim çünkü toprak aldım. Oo, coşmuş maşallah, coşmuş.
Şunu biraz bunun gölgesine aldım. Yani çiçekler içerisinde de bir gölgeleme yapıyorum. Aa, müthişler arkadaşlar gerçekten. Ama normal suyla sulama yapmıyorum. Normal suyla sulama yaptığım zaman anında çürükler oluşur. Yağmur suyuna yapıyorum. Yukarıda arkadaşlar. Aa, neymiş o? Çekirge mi? Ay, bacağını tuttum, kopardım. Ot zannettim. Uf, Allah'ım ya Rabbim, ona bile tuttum. Yemyeşil arkadaşlar. <laughs> Hiç belli olmuyor. Çiçek çekirgesi. Aa, tombik de çok güzel. Hem suyu hem güneşi seviyor. Evet arkadaşlar, bebeklerimi hemen hemen bitirdim. Dikimini. Küçük olanları biraz daha sık diktim. Bu küçük olanlar da hep büyüklerden, yapraklardan düşüp de tekrar e, yavru verenler. Gayet güzel oldu. Şunları aralardan çıkardım arkadaşlar. Görünen yerlere dikeceğim. Evet bakın. Hep aralarda kalmışlardı. Böyle görünen yerlere dikeyim. Hı. Evet, bir tane süperbum vardı. Saptan büyümüştü. Ona bakıyorum. Buralarda bir yere koydum. Ama nereye? Buna da bir şey olmamış arkadaşlar. Be- bebek parmağı. Yani her yerine baktım. Herhangi bir şey yok. Niye yaprak döktü? Bilmiyorum. Durdu yani yaprak dökmesi. Evet, süperbumu inşallah bulurum bir ara. Şuraları gözden geçirirken. Tabi bazıları aralarda kök çürümesi yapmıştı. Kestim arkadaşlar, bakın. Güzel. İyi günde, kötü günde birlikteyiz.
Heh, burada buldum arkadaşlar süperbumu. Evet, şunun güzelliğine bakın. Bu da hiç gözükmüyordu. Bunu gözüken bir yere dikeceğim. Nereye diksem bunlar gelir. Ama şurası galiba onun için güzel bir yer. Oraya biraz ben gübre atayım. Heh. Gübremize bakın arkadaşlar. Üçlü gübre, inek, at. Tavuk ve inekte azot var arkadaşlar. O yüzden e, üçü birbirini dengeliyor. Yani bir sürü aparat var, elimle şey yapıyorum işte böyle. Yine eldivenlerimi giymedim, giyeyim. Evet arkadaşlar, ben ne yapıyor muyum? Burayı tabii ki çok yükseltmeden toprak atacağım. Burada şu taşları alayım. Başımın belası. Taşları buradan alacağım. Şu toprak bahçe toprağı. Onun üzerine toprakları, sukulent topraklarını sereceğim. Yani böyle böyle başlayacağım. Sonradan bu taşları da çıkaracağım arkadaşlar. Buraya bir e, çit denir ya, set şeklinde öyle bir şey yapacağım. Yani genişleyecek burası. Bu saksılar da kalkmış olacak. En azından şuradan, çünkü bebekler büyüyorlar. Mecburen yer lazım. En azından şimdilik şu alana ben sukulentlerimi hazırlayıp dikeyim. Evet. Vallahi ter yüzümden aşağı akıyor arkadaşlar. Burayı böylece biraz temizledim. Aslında bahçe toprağı değil arkadaşlar. Burada önceden gül vardı. Bu normal e, güzel bir toprak, yani gül toprağı diye almıştım. O yüzden bu toprağı ellemeyeceğim. Bunun üzerine sukulent toprağı serpip yavaş yavaş dikimlerimi yapacağım arkadaşlar. Dikimlerimi yaptıktan sonra da inşallah Bauhaus'a gidip buraya güzelce bir böyle sit almak olacak. Ya taştan, yani büyük bir ihtimal taştan olacak. Böylece düz bir şekilde burası çerçevelenecek.
Evet. Bunları da kaldıracağım arkadaşlar. Düşünün. Yine kocaman bir sukulent bahçem olacak inşallah. Evet arkadaşlar. Gübrelerimi de koydum. Üzerlerine de biraz daha kuru toprak koyalım. Yani nemli. En azından kurur ben dikene kadar. Bayağı, bayağı şeymiş. Kuruymuş. Kompostlu toprak bu arkadaşlar. Özellikle alttaki. Altı kompostlu. Bunu niye böyle yüksek yapıyorum? Çünkü sülükmüş, sümüklü böcekmiş. Ha, gerçi buraya da çıkıyor. Ama ben şimdi bunlara ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, şöyle bir yapalım da. Aynen öyle. Evet, bunu yapacağım arkadaşlar. Karbonatı serpeceğim toprağıma. Alkali de yapıyor bu yağmur yağdığı zaman ve kalitesi de yükseliyor. Yani suladığınız zaman da mesela içme sularına bakıyorsunuz, alkalisi yüksek olanlar daha kaliteli oluyor. Karbonat da hem çiçeklere iyi geliyor hem de zararlı haşeratlar hemen yok oluyorlar. Ya ölüyorlar ya kokusuna gelmiyorlar, ikisinden biri. Evet, biraz daha dökelim. Yani hiçbir zararı yok. Hatta ben bunu içiyorum bile. Mideye çok faydalı. Suda eritip ılık suda iki çay kaşığı veya iki biraz acı oluyor. Bir. Dayanıyorsanız iki eritiyorsunuz. Hatta sodada da güzel oluyor. Soda da hemen eriyor. Onu içiyorsunuz. O kadar iyi oluyor ki midenize, kilo vermenize, hazıma, her şeye çok iyi geliyor. Şişkinliğe, bağırsak hastalıklarına karbonat çok iyi geliyor. Nereden nereye şimdi? Laf lafı açtı. Ha. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir toprak oldu. Evet. Ay şükürler olsun, en azından elimde tutup beş on dakika nereye dikeceğimi düşündüğüm sukulentlerimi buraya dikerim arkadaşlar. Evet. Böylelikle başladık. Böyle gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Böyle bu tarafa doğru gideceğiz. Tabii o taşları alacağız. Yani şimdiye kadar yapmamamın sebebi bu çiçeklerdi. Ama artık yeter, bunları ön tarafa dikeceğim. Ama şu anda onları kaldıramam tabii. Ee, benim adama yaptıracağım onları. Taşları da yine ona dizdireceğim. Çıkarttıracağım.
Artık bir şekilde ya değerlendiririz ya çöpün oraya koyarım, birisi alır. Evet arkadaşlar, bugünkü videom böyle. Çok sıcak. Daha fazla çalışamıyorum. Ee, birazcık güneş gitsin. İnşallah ben yavaş yavaş sukulentlerimi buraya dikmeye başlayacağım. Yarın inşallah birkaç tane görmüş olursunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.